Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Semih Dündar. üç yüz seksen yedinci dönem Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yedek subay olarak hizmette bulunmuş ve şimdi ise terhis olup sivil hayatımdaki işime devam eden bir Türk vatandaşıyım. Bu video serimde sizlere askerlik, daha doğrusu yedek subaylık dönemim boyunca yaşadığım deneyimleri, bilgileri ve merak ettiklerinizi aktardım. Ve şimdi de bu serimizde sizlerden gelen soruları, soruları yanıtlıyorum. Eğer sizler de benim anlatmadığım şu ana kadar aklınıza takılan bir soru varsa bu videonun altına sorularınızı sorabilirsiniz diyorum. Ve serimize başlamadan önce benim askerlik görevimde, askerlik sürem boyunca Şırnak Köyceğiz bölük merkezinde beraber çalıştığım, benim Ramazan abi olarak, e, seslendiğim uzman çavuş Ramazan abiye buradan selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Kendisi ülkemizin, vatanımızın on yıldır bekçisi olarak Şırnak hududunu koruyor şu anda. Suriye, Irak bütün birimlerde görev yapmış ve vatanı, milleti korumayı ilke edinmiş onurlu ve gururlu bir uzman çavuş. Buradan kendisine selam gönderip onu onurlandırmak istiyorum. Biz de burada rahat rahat dışarıda A V M'ye alışveriş yapmaya giderken, canımız bir şey istediğinde rahat rahat yiyip içebilirken bu orada görev yapan askerlerimiz, subaylarımız, astsubaylarımız ve uzman çavuşlarımız ve sözleşmeli erlerimiz sayesindedir. Buradan hepsine selam gönderiyorum. Ama bu videoda özel olarak selam gönderdiğim kişi Ramazan abidir. Dedikten sonra şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Burada ilk soru Emre dört yüz kırktan gelmiş. Komutanım, videoların çok açıklayıcı ancak bir sorum olacak. Ben şu an lise son öğrencisiyim. Açığa geçtim bu sene. Üniversite sınavına girip dört sene BESYO okuyup yedek subaylık istiyorum. Sorum şu. Ben ilk sınavda kazanamadım diyelim. Mezuna kaldım. Askerliğe gitmek zorunlu mu? Çünkü öğrenci olarak gözükmeyeceğim. Artı takım komutanı olabilir mi? BESYO, BESYO mezunu subay biri. Kardeşim, sen lise sonunda üniversite sınavını kazanamadığında devletimiz sana hemen askere geldiği bir kural, bir kaide getirmedi. Sen eğitimine devam etmek istiyorsan senin iki yıl boyunca tecil etme hakkın bulunuyor. Yani sen girdin kazanamadın. Bir yıl daha üniversite sınavına hazırlanabilirsin. Yine kazanamadın. Bir sene daha hazırlanabilirsin. Ancak yine olmazsa artık yeter, gel Emre askerlik görevini yap diyor sana Türk Silahlı Kuvvetleri. İkinci olarak şayet BESYO mezunu olarak askerliği kazandın. Yani yedek subay olarak kazandın. Bu durumda takım komutanı oluyorsun kardeşim. Çünkü BESYO mezunları birçok konuda hem fiziksel olarak hem bedensel olarak daha güçlü, daha dayanıklı olarak yetiştikleri için Yeni gelen askerlere takım komutanı olabilecek fiziksel ve eğitim becerilerine sahip kişiler oluyor. O sebeple şayet yedek subaylık çıkarsa takım komutanlığında çıkar. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum sana. Abdülgafur Mutlu doksan dört yirmi dört yedek subaylık çıktı. Gözlük kullanıyorum. Sorun olur mu? Hayır, herhangi bir sorun olmaz. Yani hangi birimde görev yapacağını bilmiyorum ama zaten T S Kandil'inde çok güzel dürbünler, gece görüşleri var. Yani belki gözlerin bozuk olabilir ama gözlüğün varsa ve belli bir seviyenin üstünde görme kapasitesine sahipsen gerisi zaten çok teknolojik bir şekilde ilerleyecek. Herhangi bir sıkıntı yok. Enes Gül yetmiş dokuz yetmiş sekiz. Merhaba, sağlıkçı yedek subay sadece Ağustos celbinde mi alınıyor yoksa diğer celp dönemlerinde de alınıyor mu? Enes, yedek subaylar dört celp döneminde alınır. Şubat, Mayıs, Ağustos ve Kasım hepsinde sağlıkçı da alınır, beslucu da alınır, hukukçu da alınır, bakımcı da alınır. Aklına gelebilecek her türlü bölümden alım olabilir. Hiçbirinin şu celpte alınır, bu celpte alınır diye bir kaidesi yok. İhtiyaç ne zamansa o zaman alınır diyebilirim. Ali Yetkin on bir altmış yedi demiş ki merhabalar, sınıf öğretmenliği mezunuyum. Çıkma ihtimali nedir sayın hocam? Şimdi Sayın Ali Yetkin Bey, sınıf öğretmenliği maalesef ben çok yedek subay statüsünde karşılaşmadım. Din kültürü öğretmenliği, daha doğrusu ilahiyat mezunu bir arkadaşla tanışmıştım. Daha doğrusu komutanımla tanışmıştım. Kendisi din işleri ve moral subayıydı. Askerlere dini olarak askerlikte yaşadığı sorunlar, kimisi bunalıma giriyor. Dışarıdan bir haber alıyor ve bu askeri hayatına yansıyor. Bu kişilere moral motivasyon açısından din kültürü öğretmeni, yani ilahiyat mezunu olan bir komutanımız gelip askerlere destek veriyordu. Ama onun dışında sınıf öğretmenliğine yönelik maalesef hiç görmedim. Ama benim görmemiş olmam alımının olmadığı anlamına da gelmiyor. Sadece birazcık daha düşük bir ihtimali olduğu anlamına geliyor diye bu soruyu yanıtlayabilirim. Emre dört yüz kırk bir soru daha yazmış. on numara anlatmışsın komutanım demiş. Teşekkür ediyorum. Umarım bir önceki sorunda güzel bir şekilde açıklayabilmişimdir sana. Yasin Serdaroğlu. Anlamadım yani. Mecburi askerlik olarak yedek subayım ben şimdi. Katar, Irak gibi yerlere gidebilir miyim? Yoksa meslek olarak yapanlar mı gidebiliyor demiş Yasir. Şimdi Yasir, normalde şu andaki Tasarıda, kanunda, önergede, yönetmelikte bunu açıklayan her neyse sağlıkçılar yurt dışı görevlerine de gönderilebilir yedek subay olanlar. Yani yurt dışı görevleri Irak, Suriye, Libya ve Katar şu anda. Onun dışındaki diğer bölümlere yurt dışında ihtiyaç yok. Ama sağlık her zaman ve her yerde ihtiyaç olduğu için sağlık bölümlerine yurt dışı toprakları çıkabiliyor. Ama sen BESYO mezunu olarak katıldıysan, hukukçu olarak katıldıysan veyahut da mühendis olarak katıldıysan senin yurt dışı görevin olmayacak. Şu anda yurt dışı sadece sağlıkçılar için açılmış bir kontenjanda sadece. Melis Yaren Minnoş yirmi bir otuz yedi. Merhaba, Kilis'te görev yapmaktayım. Asker öğretmenlik çıktı. Yine aynı okulumda mı görev yaparım? Yani bunu hiç bilmiyorum. Ee, o yüzden sorunuzun cevabını yanlış yanıtlamamak adına hiç yanıtlamamam gerekiyor. Ee, cevabını öğrendikten sonra hatta siz bize ulaştırırsanız sizden sonra bu soruyu soran insanlara buradan yardımcı olabiliriz diyelim. Veysel otuz on altı. Çok güzel bir seri, aynı şekilde devam etmesi temennimle teşekkür ederim demiş. Rica ederim Veysel. Aklındaki soruları giderebildiysem ben de çok mutlu oldum. Ben de bunu aynı şekilde vatana hizmet olarak görüyorum. Vatana hizmet sadece aktif olarak yapıldığında değil, sonrasında buna yönelik yaptığın bilgi paylaşımlarıyla ya da yardımlarla da devam ettiğini düşünüyorum. Gürbüz Alp Seyhan otuz bir kırk beş. Abi cevaplarsan sevinirim. Eğitim fakültesinde beden eğitimi öğretmenliği okuyorum. Son sınıfım. Agunum üç yirmi. Yedek subay çıkar mı? Çıkarsa da kalmak istiyorum. Kalabilme şansım çok mu az? Kardeşim yedek subay çıktıktan sonra kalmak istersen bunların sınavına giriyorsun. Bu tamamen senin becerine, senin mülakat yeteneğine, konuşabilme, diksiyon, hitabet, vatan sevgisi, milletine olan bağlılığına, o an oradaki komutanlarına duygularını geçirebilmene bağlı. Aynı şekilde bedensel yeterliliğine bağlı. İşte sana diyorlar ki yüz tane şınav çek, şu parkuru kırk saniyede koş, mekik çek, takla at. Bu parkuru bitirebilmen gerekiyor ama bu tamamen senin çabanla olan bir şey. Eğer sen bedenini ve zihnini her zaman bilgiye ve bilime aç bırakırsan ve mülakatta da güzel bir şekilde mülakatını verirsen yedek subaylıktan devam etme şansın var. Tamamen kendi çaban. Ama yedek subaylığın çıkması biraz şans meselesi. Ee, beden eğitimi öğretmenliği, yani bu durumda beden eğitimi ve spor, evet, yani BESYO'lara çıkıyor kardeşim. Yani yüzde yüz çıkıyor diye bir şey diyemem ama yüzde yirmi, yüzde otuz çıkıyor da diyemem. Benim tanıdığım takım komutanı arkadaşların büyük çoğunluğu BESYO mezunuydu.
yüzde elli beş yüzde altmış çıkma ihtimalin var. Ama bu dediğim gibi çoğunlukla şansa dayalı bir şey. Ancak sen yedek subay olduktan sonra muvazzaf yani kalmak istediğini söylersen dediğim gibi hem teorik hem parkur hem de mülakat sınavlarından geçeceksin. Bu da tamamen senin, e, çabana bağlı bir şey. İnşallah ikisinde de başarılı ve şanslı olursun. Temennimle diyorum sana Gürbüz Alp Seyhan. Alper Özmen yüz yetmiş dört. Tek kriter var, o da mezuniyet ortalaması. Gerisi hikaye, baştan söyleyeyim. Fakat mezuniyet bölümünde T S K'nın ihtiyacı olması da ayrı. Bizim dönemde sürekli ortalaması iki yetmiş ve üzeri olanlar vardı. Örneğin bölüm birincisi çıkmış ve onur öğrencisiysen deniz, hava kuvvetleri çıkma ihtimali yüksektir demiş. Ee, Alper de böyle bir konuya değinmiş. Benim bulunduğum Sıhhiye Okulu'nda sağımda iki yirmi ortalaması olan vardı. Solumda üç ortalaması olan vardı. Bense iki yetmiş ortalaması olan biriydim. Şimdi aynı şekilde not ortalaması iki seksen dokuz olup yedek subay çıkmayan hastaneden bir arkadaşım da vardı. Şimdi iki seksen dokuzluk adama her şey ortalamaysa iki seksen dokuzluk olana çıkmadı da nasıl iki yirmiliğe çıktı? İkisi de hemşire olmasına rağmen. Yani ortalama da var ama şans da var. Ben böyle düşünüyorum. Çok matematiksel bir paylaşım yok. Şans ve ortalama ve ihtiyaç. Bu üçünün birleşimi diye düşünüyorum ben de. Evet arkadaşlar, bu soruları da cevapladık. Ee, bir yani bu şu an sekizinci seri olmuş oldu. Geriye kalan soruları da dokuzuncu video serisinde cevaplamayı planlıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.